Kahkaha yogasının da herhalde en faydalı tarafı bu.
Bulaşıcı.
Ee, gülmek için bir araya gelen insanları toplayıp gülesiniz yoksa bile o anda başkalarının güldüğünü görünce gülmek daha kolay herhalde, değil
Evet.
Tabii.
mi?
Tabii tabii.
Aynen, aynen. Ben e, bunu biraz daha felsefi olarak anlatacak olursak, e, sağlığımız için gülmemiz lazım. Ben programı diye bakıyorum. Yani bana iyi gelecek. Onun için ben bunu yapmalıyım.
Evet.
E, ilişkileri iyileştirecek. E, bu nedir? Bu biz programı. Yani ilişkilerimiz birlikte gülersek, işte olumlu bakarsak birbirimize, biz programı.
Hı hı.
E, kendimizi aşmak noktasına geldiğimizde, yani bizdeki negatif başkalarına ait veya kendimize ait negatif düşüncelerin üzerine çıktığımız zaman da yani kendimizi aşmış oluyoruz. O, o da işte siz programı. Çünkü onu aşan insan zaten başkalarına hizmet halindedir her dakika. Çünkü olumludur, e, ilişkileri olumludur, kendi sağlığı olumludur, başkalarına bir şey verecek durumdadır ki siz programıdır diye düşünüyorum.
Değil mi? Evet.
Eğer felsefi boyutta böyle bana göre.
Çok doğru. İçimizdeki pozitifi arttırıp dışarıya da yansıtır hale
Yansıtmak.
Evet.
geldiğimizde işte o zaman gerçek mutluluk, gerçek yenilenme, gerçek aydınlanmayla karşılaşıyoruz.
Evet. Aynen, aynen.
Evet. Yani olumlu bakışın bir parçası da gülümseme oluyor.
Evet.
O ışığın, ışıkla beraber gülümsediğiniz takdirde çok daha etkili.
Hı hı.
Şimdi şu anda sizin bulunduğunuz hal gibi mesela.
Evet. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ne güzel.
Evet, evet.
Umuyoruz ki buradan bütün seyircilerimize bu pozitif
Evet, evet,
Ümit ediyoruz. Evet.
elektriği de yansıtıyoruz.
evet.